Türkiye'de son 24 saatte 158.523 Kovid-19 testi yapıldı, 3668 kişinin testi pozitif çıktı, 18 kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanlığı günlük koronavirüs tablosunu bakanlığın internet sitesinden paylaştı. Buna göre Türkiye'de son 24 saatte 158.523 Kovid-19 testi yapıldı, 3668 kişinin testi pozitif çıktı, 18 kişi yaşamını yitirdi, iyileşenlerin sayısı 17.857 oldu. 18 yaş üstü nüfusta ikinci doz aşı uygulananların oranı %85,42, birinci doz aşı yapılanların oranı %93,13 olarak kayıtlara geçti. Türkiye'de bugüne kadar uygulanan aşı miktarı 147 milyon 386 bin 767 doza yükseldi.
Ovalama falan yapmayın ama, olur mu?
18 yaş üstünde en az iki doz aşı yaptıranların oranının en yüksek olduğu 10 il, Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa ve Zonguldak oldu. En az iki doz aşı uygulananların oranının en düşük olduğu illerse Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Elazığ olarak sıralandı.